Audio Jungle.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Süleyman abiyle birlikte Duo Squad girdik ve bakalım şöyle Toki'ye doğru atlayışımızı yapacağız. Bilirsiniz bizim Toki fightlarımızı ama bu sefer daha agresif oynayacağız. Pusu falan yok. Belki yaparsak bir kere yapabiliriz. Full rush oynayacağız. Umarım keyif alırsınız bizler gibi. Hadi bakalım. En alta in abi sen hemen. Ben şurayı bir... Bu gelen bot bence.
Tam biri indi paraşütle.
Kaçıyor. Süleyman abi şunları bitirelim hemen. Rushladım abi. Biri bu katta. Yukarı çıktı. Acele etme abi. Yeleği salsana abi. Yeleği sal, şunları bir saldırayım. Oyna abi. Burada. Yukarı çıktı. Kardeş. Öbürü de geliyor abi, canım yok. Okuldan mı abi? Evet abi okul. Süleyman abi okula hemen
Bir saniye geldim.
rush atıyorum.
Aldım geldim.
Sislemişler bak abi, gel gel gel. Süleyman abi. Geldin geldin abi.
Arka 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 arka. Aa bu evde lan.
Temiz abi, arkaya geçmen lazım ama.
Ay lan bir ses vermeyek diyoruz. İyi ki valla.
Bot değil bu herhalde. Botmuş. Okul bakacak abi. Araç da geldiler.
Araba geldi. Emre şurada biri var.
Bunu attım abi.
Helal kulübede.
Öbürü nerede abi? Info. Ha gördüm.
Kulübede geliyor bak biri.
Kulübede son.
Kulübede mi? Oynayalım abi. Acele etme.
Canı çok az. Canı çok az. Arkadaşını kurtarıyor.
Kulübenin içinde mi?
Kulübe, kulübe içi, kulübe içi.
Abi okul da var.
Hadi ya.
Onu aldım.
Helal, helal. Kulübe içi son. Arkadaş sürünüyor.
Temiz abi.
Helal, helal.
Geldim abi.
Aa, Rozhok Tepe'ye de şey çık, buggy çık.
Aa, Rozhok Tepe'ye adam çıktı. Aynen aynen. Durdu ama. Şey yapalım abi.
Kitim var mı?
Ee, attım abi.
Benim hiçbir şeyim kalmadı. Şey.
İçecek de bıraktım iki tane. Bende de iki tane sadece içecek kaldı abi.
Abi kask yelek olmayınca şunlara bakmamız gerekiyor. Gidiyor mu?
Dur abi, geliyor geliyor geliyor, okul geliyor.
Gidiyor.
Gelsin abi dur. Önümüze gelsin abi. Okula durmazsa şuradan hemen çıkıp alalım onu da. Aa, okulda. Abi sol köşe. Sol köşe abi. En sol köşe. Abi gel gel gel. Gel gel Süleyman abi gel gel gel. Siz risk atma. Kit bas abi.
Çok yedi lan.
Oynayacağız abi, alacağız onu. Kamyona geç abi, bomba yemeyelim. Ben de geçtim. Gir abi.
Geldim.
Burada. Dışarı çıkmış. Yok. Kardeş güle güle. Güle güle.
Helal helal.
Aa drop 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 abi. Süleyman abi hemen bin. Drop'a hemen oynayalım abi. Abi nereye gidiyor ki o drop ya?
Arabanın canı da yarım zaten.
Aynen. Abi ben bir ineyim bu araçtan da bir. Gidelim gidelim daha bu aracı hemen değiştirelim abi. Biraz daha ilerleyelim madem geldik. <laughs> Araç. Şu yol üzerinde buggy olabilir abi ya.
Aynen.
Genelde oluyor bu yol üzerinde buggy de. Ha drop'u gördün mü abi attığı yere? Ha bak gördün mü? Bu oyunu biliyoruz biz ya.
Çok uzağa atmış ya.
Kastı.
Oo nasıl kastım? Araba mı durmuş? Yok, o yol arabası. Geliyor geliyor. Tepede tepede aşağıda. Tepede adam var.
İnf ha gör tamam. Bak Toros'u gördün mü abi? Bunları arkalayalım abi. Onlar o tepede duracaktır büyük ihtimal.
Buraya bir jip daha gitti bak. Tepe tepe. Oraya oradan bir jip daha oynuyor Emre. Dikkat et ama.
Ha gördüm adamı gördüm. Abi tepede hepsi. Biri sola açıldı. Helal abi. O soldakini vurmamız lazım. Abi son bir kişi.
Solu mu aldın?
Sola aldım, sola aldım.
Tamam.
Bir tane kaldı. Oynamamız lazım abi. Baygınlığı almasın.
Oynadım.
Çıkarsa spreyle abi.
Göremiyorum.
Onu ben de göremedim de.
Ucuyla atıyor bir yerden ama.
Şu ağacın arkasında abi. O da baygın abi. Cam basacağım abi, beni koru.
Bas abi oraya bas. Bak baygını da orada. Burada.
Burada.
Son adam abi, son adam. Sağa geldi, sağdan sağda. Burada abi, önümde.
Buradan geliyor.
Burada burada burada.
Bu da baygın. Bunlar nasıl bitmiyor ya?
Geldi, arkadan geldi abi. Abi arka dikkat et.
O araba geldi araba.
Tam o baygın da geldi. Arkamızdaki sesi duyarız abi sana, sıkıntı yok. Arkamızdaki sesi duyarız. Bunlar her türlü gelecek abi gibi. Aa bak gösteriyor abi. Helal abi. Bir sprey gitti.
Öldü direkt.
Biraz çaldım gibi oldu ama abi özür dilerim.
Sonra, son adamla.
<laughs>
Sıkıntı yok. No problem.
sekiz x aldım, altı x bıraktım abi.
Bu kadar.
Şey altı x lazım mı sana?
Bu kadar.
Ona gö-
Vallahi bir keskin vurursam alırım anca.
E bakayım be. Kar doksan sekiz var. Attım abi.
Tamam alırım onu işte.
Abi son yirmi kişi, arabamızı alalım. Temiz temiz devam edelim. Tamam. Abi drop önümüzde. iki yüz elli beş. Gel abi. Son on sekiz kişi.
Senin kask yeleğin daha güzel çıkıyor hep. İkinci el az kullanılmış.
<laughs> Abi yani çok fark var zaten arasında. Şu an benim aldığım yelek de berbat.
Sol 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 araba geldi eve.
Sol sol aynen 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 aynen.
Allah hiç görüş yok.
Tepeye gideceğim abi.
Git git git. Arabaların içeri mi almışlar arabalarını?
Ha gördüm. O da beni gördü büyük ihtimal. Baygın abi. O eve rushla abi. Önümdeki, e, önümüzdeki ev abi. Süleyman abi en sol küçük bir cam var ya, oraya bomba atabilir misin? Tamam abi, atma daha, tamam. Abi bana geliyor, bana geliyor. Süleyman abi.
Ben atmadım bunu.
Abi rushlasana, rushla abi. Rushla rushla, korkma abi, korkma.
Baygınlığı bırakmış burada. Tek miymiş ya?
He tamam o zaman. Bu tek abi o zaman.
Allah Allah.
<laughs> Abi senin bomban gelmiş.
Allah Allah. Aynen.
Abi şu drop'a da gitseydik ya.
Camı. Halbuki camı attıydım ama.
Arabayı getirsene abi. Ben riske girmeyeyim Süleyman abi.
Burada var araba. Araba var.
Hemen al abi, getir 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 getir. Drop neredeydi abi, biz nereye doğru gidiyorduk? Sal bana abi.
Herhalde şöyle bir yerdeydi abi değil mi?
Oğlum arkada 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 arkada.
Arkada mı kaldı? Ha. İyice karıştırdım.
iki yüz altmıştan da fişek attılar.
Abi fişeği oynayacağız zaten. Yapacak bir şey yok. A V M mi? Abi M yirmi dörde çök hemen. sekiz x de var hemen. Drop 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 drop. Abi kucağımıza düşebilir drop. Attı mı ya da?
Ben eve bir bakayım, motorla motorla sıkamayız.
Gel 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 gel.
Benzin var mı?
Gel gel abi, sıkıntı yok, sen gel.
Öyle mi?
Sen gel abi, gel gel. Gel abi gel. yetmiş beş yönü. Hemen al abi. Ben tepedeyim. Eğlen keyfine bak değil mi abi?
Aynen öyle.
Burada da tam böyle hem arkalanacağım bir yer ama bayağı da mevzi alanı varmış. Şu evler dolu olabilir mi? Evler dolu abi. İndiriyorum birini hemen. Önümüzdeki e, ev var ya abi. Teraslı. Onu indiriyorum abi. Ha, yat yere. Bayıldı abi.
Benden de yedi bir tane.
Abi onu bitir ya. Helal. Abi evden bakacak.
Girdim.
Evden bakacak köşeden. Sol camdan. Şuradan abi. Gösteriyor. Nasıl ya? Şaka mı bu ya? Kardeş bir daha. Bu gösterecek abi. Şu küçük evden gösteriyor. Küçük camdan. Şu cam abi. Sola geçti.
Atladım.
Ben canımı dolduruyorum. Arkadaşın kutusuna ne alaka ya gidiyor bu? Ha buggy ile çıktı.
Bagi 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 aldı.
Buggy'yi aldı aynen. Oğlum kaçma lan arkadaşını vurduk diye. Korkak herif.
Gitti gitti. Ta aşağılara gitti.
Ya lan bu kadar korkulmaz ya. Bir alanı versin de dur bakalım. Ha önümüzde abi, önümüzde önümüzde önümüzde.
Var var yak.
Önümüzde yakın. Yerde yatıyor. Biri de burada. Helal abi ya.
İki baygın burada.
Burada biri de abi. Kayada. Burada abi önümde. Süleyman abi candayım. Ölme abi, dikkat et.
Hani nerede kayada lan?
Ağaçta ağaçta.
Son canı çok az. Helal be.
Abi gel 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 gel. Süleyman abi eline koluna sağlık vallahi.
Senin de senin de. Yere yatmayı becerdim bu sefer orada. <laughs>
Helal abi. Kastı bu arada da. Tepe.
Arkadan araba geldi.
Aa tepe aynen aynen abi bak biliyordum bunun olacağını. Süleyman abi eğimde kal. Eğimde kal abi.
Sollu, sollu geliyorlar.
Tamam abi sen sola eğime gel. Gel abi. Abi tepeden oynayacaklar. Gel arkalayalım. Onların geldiği yerden abi. Adam geldiği yere bakmaz. Bak.
Abi bir kişi. O da baygın abi. Büyük ihtimal bu tek. Abi bir kişi. Bir kişi abi, bomba attım da bu ölmesi lazım. Ölme abi.
Ah!
Hadi be.
İki kişiler, iki kişiler la kaldırmışlar ya.
Güzel oyundu.
Of.
Aynen ya. Yani elimizden geleni yaptık. Evet, on yedi kill bende var. dört kill Süleyman abi'de var. Güzel, eğlenceli bir oyun oldu. Ee, çatışmalar da güzeldi. Birincilik alamadık ama elimizden geleni yaptık. iki bin üç yüz on altı hasar bende var. bin küsur hasar da Süleyman abi'de var. Süleyman abinin killini mi? Evet, Süleyman abi biraz kill de çaldırmış. Güzel oyun oldu arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu sefer olmadı arkadaşlar. Üzgünüz. Bahane yok. Öldük.